Hı.
Ver ben çekeyim. Balığın şimdi yönünü bu tarafa bakıyor ya balık. Şurada mesela gözleri olsun. Bu tarafa bakıyor ya balık. Tam gidiş yönünün tam tersi yönüne bakacak.
Evet.
Ama 3 tane.
Ha,
3 tane kürdan değiştireceğim.
3 tane hakkım mı var?
Evet. Hadi başla.
Ben bir yapayım önce bir.
Sorgulama sürecini başlatan ben değilim.
Şimdi
Ama istersen bitiren sen olursun.
şunu şuraya aldım.
Ne kadar büyük
Evet.
vereceğim her kararı.
Bunu da buraya aldım.
Evet. Bir tane kaldı.
Sen düşün o zaman.
Buraya koysam oraya yanlış kalıyor. Oraya koysam oraya yanlış kalıyor. Bunu yapsam, bunu buraya alsam.
Ertelemeye karar verdim zaten.
Bunu buraya aldım, bunu buraya aldım.
Ama bir tane hakkın kaldı.
Çok önemli bir operasyon.
Yani kalmıyor.
Ha, iki tane oldu. O kalmıyor.
Dur eski haline getireyim.
Yeniden ispat etmem için beni de oraya dahil et.
Kalmadı. Erken mi hareket ettim yoksa?
Nasıldı bu ya?
Bu konuda karar Benim ne kadar istekli olduğumu liderliğe
Bu tarafaydı yüzü.
Dur şöyle yapayım.
bile önemli bir adım olur.
Böyle işte. Böyleydi değil mi? Aynen böyle.
<laughs> Bilmiyorum ki.
<laughs> Sen bir tuttur ben bakayım.
Tamam hadi bir bak bakalım.
Yamuk oldu.
<laughs> Tam bir düzelt. <laughs>
<laughs> Ağzı burnu birbirine. <laughs> Tamam oldu. Oldu. He?
Ha bu. Tamam şimdi yap bakayım hamleni.
Dur düz tutayım.
Tamam hamleni yap.
3 hamle yapacağım.
3 hamle yavaş yavaş yap anlatarak.
Bir, bunu alıyorum buraya koyuyorum.
Yavaş yavaş. Oraya aldın oraya koydun tamam.
Bir. Sonra bunu alıyorum. Buraya koyuyorum.
2. Son hamleni yapman lazım.
Bir dakika. Ben ne yapmıştım? <laughs> Unuttum ne yaptım.
Baştan al. Başa al.
<laughs>
Başa al. Tamam şimdi de şöyle miydi? Ha.
Aynen o da öyleydi.
Hı. Tamam yönünü öbür tarafa değiştir. Haydi bak.
Biraz önce yapmıştım.
Hadi bir daha yap. Tamam ben tutayım sen düşün. Kamerayı sen bana bırak.
Dur yapacağım. Bir bunu aldım buraya. İki bunu aldım buraya. Üç bunu aldım buraya. Bitti.
Evet değişti. Hakikaten değişti. Hakikaten değişti. Şimdi tekrar geriye al bakalım. Evet. Doğru. Bir daha değiştir. Tam bir görelim. Onu oraya alıyorsun. Ne yapıyorsun? Bir adım aşağıya, bir daha adım ileriye kaydırarak aynı hareketi yapıyorsun. Doğru. Süpersin.
<laughs>